Taraftardan başlamak istiyorum. Taraftarımızdan maç öncesi o görseli için çok teşekkür ederiz. Oyuncularımızı çok motive etti, bizi de dolayısıyla ve de o anlamda yanlarımızda olmasalar da bunu hissettirdikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii ki maç öncesi tüm planlarımız ya da oyun anlayışımız genel anlamda her hafta bazı özelliklerimizi geliştirerek hem bireysel anlamda oyuncularımızı hem de takım anlamında kendimizi daha üst seviyeye çekmek istiyoruz. İstedik de 3 maçta 7 puana ulaşmak çok güzel. Bugün ortaya çıkan sonuç zaten takımımızın ortaya koyduğu yenilmezlik serisinde, kazanma alışkanlığında o takım olgusunu, takım disiplinimizi, hem hücum anlayışımızda olan savunma pozisyonumuzu, hem kendi alanımızda yardımlaşarak rakibe en az pozisyonla bir maçı bitirebilme niteliğimiz bu anlamda bize hem bu puanları kazandırdı hem bugüne kadar olan mağlup olmama alışkanlığını, kazanma alışkanlığını sağladı. Takımımızı tebrik ediyorum tekrar oyuncularımı ayrı ayrı. Geçen hafta tabii Beşiktaş maçı ilk yarı istemediğimiz şekilde oynadığımız bir maçtı. Fakat o maçtan dönüşte de sahip olduğumuz o enerji bizi zaten bugünlere getiren en güçlü yönümüzdü. Bunu daha da geliştirmemiz gerekiyor. Bugün de o konuda açıkçası 1-0'ın üzerine çıkabilirdi. İlk yarıda biraz rakibin maç öncesi açıkçası bugüne kadar hiç oynamadığı bir sistemle sahaya çıkışı, üçlü savunma, top bizdeyken beşli savunmaya dönmüş oluşu. Belki önceki maçların verdiği etki. Geçen hafta toparlandığı bir Trabzonspor maçı vardı. Bu hafta da aslında onun yansımalarını gördük Denizlispor'da ama buna rağmen en iyi özelliklerimizi ortaya koyduğumuz bir maç oldu yine diyebilirim. Geçen haftaki süreçten sonra düşünün, 2 gün önce Beşiktaş maçından önce A milli takım oyuncumuzu gönderiyoruz. 3 tane genç milli takım oyuncumuz sahada oluyor. Bugün yine öyleydi. Bünyamin Balcı, Gökdeniz Bayraktar sahadaydı. Hem genel felsefemizle ilgili gençleştirme planımızı bu yıl sahada da göstermiş olmak beni memnun ediyor teknik direktör olarak ve Antalyaspor'daki planlar adına. Tecrübeli ve bu genç oyuncularımızla bu bütünleşmeyi takımı açıkçası hem kendi özel duruşunu hem de sahadaki mücadelemizi ortaya koyarak aynı şekilde sürdürmek kolay olmayacaktı. Ama bunu sürdürdüğümüz için de ayrı mutluyum. Kazandığımız için tabii ki çok mutluyum. 3 maçta 7 puan şu an çok önemli görünmese de özellikle gelecek aydan itibaren, ayın 20'sinden itibaren 21 günde oynanacak 6 maç. Sonrasında aslında 35 günlük sürede bir 8 maçlık seri var Aralık ayında. O süreçlerde yaşanacak puan kayıplarının, yani düşünün 20 günde 21 puanın oldu. 30 günde 24 puanın kaybedilip ya da kazanamayacağı lig fikstürü düşündüğümüzde bu 7 puana ulaşmış olmak, İç sahada hem Gençler Birliği maçında hem bugün Denizlispor maçında kazanmış olmak çok mutlu etti. Bu anlamda da oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum. Hedef oluşturmak önemli. Bu hedefi oyuncularımızın hem bireysel gelişimiyle hem de takımımızın iyi özellikleriyle zaten oluşturuyoruz. Lig sonunda nerede olacağımızla ilgili hafta hafta zaten ilerliyoruz ve kazanma odaklı takım olduğumuz için de bunu her hafta yeni bir hedef koyarak ilerletiyoruz. En büyük hedefimiz de her hafta maçı kazanacak bir takım başarısına sahip olabilmek, o oyuna, oyun gücünü geliştirmeye, sonuç gücünden ziyade oyun gücünü elde etmeye. Çünkü bu oyun gücünün de bizim bugünlerde aldığımız bu sonuçların yansıması olarak da görmemize neden oluyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar?
Sağ olun.